Kemal Usta ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaş. Yusuf yaklaş. Arkadaşlar aracımız bir dokuz Renault Trafic. Arkadaşlar kameraman iyi değil. Bir sağa yatıyorum bir sola, kusura bakmayın. Yani mideniz bulanırsa kusarsanız sıkıntı bende değil, kameramanda. Arkadaşlar bu araç hararet yapıyor. Durana kadar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gömleğe çatlatıyor, bloğu çatlatıyor, her yeri çatlatıyor, suyu fışkırtıyor.
Video video.
Ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Göster motoru. Eski motorumuz. Gel buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gömlek piston aşağıda, bu yukarıda. Artı bir yer kolunu da yiyor arkadaşlar. Piston kolu dediğimiz bir yer kolunu da yiyor arkadaşlar. Yaklaş. Yeni motor aldık arkadaşlar. Göster. Arkadaşlar bu motorları genelde e, şeyden geliyor. Güzel bir motor, muayyer motor. Topladık, yerine oturtuyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Göstergelere dikkat edelim. Arabanın suyuna dikkat edelim. Arabanın yağına dikkat edelim. Kış geldi. Arabanın antifrizine dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Sırf bilgilendirme videosuydu. Kameraman güldüğü için fazla dayanamıyor. Kesmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.